Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün yanımızda Berkay ve Enes var. Evet Enes, ne düşünüyorsun bu ilk videon hakkında? Katıldığın ilk.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
O zaman gel katılalım buna.
<laughs>
Gel gir buna.
Hangi arabaya biniyoruz?
Gir buna işte.
Geldim.
Enes çabuk gir. Aa girdi.
Yanıma geldi.
Oh.
Gıdı gıdına.
Son saniye.
Aynen.
Aa yanımızda sanırım kim bu? Ne dilinde konuşuyor bu?
Kaan, okula mı gidiyoruz, kampa mı gidiyoruz?
Kampa.
Kış kampı mı, yaz kampı mı?
Kardeşim daha oynadığımız oyunu bilmiyorsun. Niye geldin? O zaman peki Berkay, bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu videoya 50 like istiyoruz.
Evet arkadaşlar, lütfen, lütfen bu videoya 50 like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için ekleme yerlerine. Ama müzik durdu. Gene başladı.
Gelin gelin, buradayım.
Yani. Evet.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, mezarı bulduk. Ama bunu niye bulduk?
mezarımız. Üstüne basmayın bir kere, ayıp oluyor.
Bunu niye bulduk Berkay? Aa başladı.
Gece yaklaşıyor. Neden? Saat kaç? Ya bari bir bize bir saat verin ya.
Harbi bu arada saat verseler iyi olurdu. Allah. Gene oluyor bir şeyler.
Toplanın ortaya.
Yolu.
Toplanın ortaya.
Aa kamp ateşi. Hemen oturmalıyız.
Bunlar
Oturun abi, gelin.
Aa, geliyorum.
hikaye anlatıyor bunlar eminim. Tüm korkan hikayesi anlatıyor bunlar.
Gelemiyorum, durun. Vallahi gelemiyorum. Lan.
Otursanıza. Kardeşim kalk sen de hadi, buraya arkadaş oturacak. Kalk hadi.
Kalk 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 kalk. Kalkmıyor. Ha gelin gelin buraya oturak gelin.
Aa evet buraya.
Çabuk ama.
Okey.
Heh.
Aa!
Lan o ne?
Aa! Koş. Oyunda koşma yok. Ölmeyin ha.
Aa gidiyor.
Video çekiyoruz. Ölmeyin sakın.
Ha.
Aa mağara var. Ben mağaraya rush.
Burada büyük, büyük taşlar var ya, onları adamın kafasına patlatalım.
Benim arkamdan gelmiyor. La mağara nerede?
Mağara yok.
Mağara yazdıydı.
Mağarayı ben gördüm.
Ha mağara burada. Kuyunun oradaymış.
Mağaradayım ben.
Sen ne ara gittin mağaraya?
Çok iyi oğlum.
O şey neydi? Hakikaten o şey neydi?
Sen beni ne sandın ha? Gözlerim benim kartal gözüküyor.
Adama bak, herkesi toplamışsın buraya.
Aynen.
Enes'in adamları.
Adamlarım bunlar.
Süper Baykuş.
Arap ama. Arap adamlar.
Ölüyorum, canım gidiyor.
Marshmallow.
Çadıra koşun. Yeşil mi kahverengi mi?
Kopya Enes.
Yeşil mi kahverengi mi?
Aa.
Lan.
Erkay.
Kamptayım. Ya, asit yağmuru yağıyor.
Evet.
Yağmura bak.
Ya şimdi biz ölecek miyiz?
Kampta orada üşüyeceksiniz. Biz burada rahat rahat uyuyacağız.
Siz neredesiniz Berkay?
Kampta uyuyorum ben.
Biz Enes'le buradayız.
Ha kaçışını gideceğiniz de kapanmış bakıyorum da.
Neyse ki bu kadar
Kapalı mı?
Yo.
güçlü kaslı kollara sahip biri var.
Değil. Aa, koyunu kesti. Kim kesti o koyunu?
Aa lan. Koyun cici.
Kaslı kollarım olmasaydı sen burada olmayacaktın Kaan.
O odamaz.
Kaslı kollarım.
<laughs>
Enes'in kaslı kolları.
Şuna bak. Şuna bak şuna. Küp gibi küp. Maşallah.
Aa, bunda emote şeyi yok.
Güneş yükseliyor.
Yükselsin.
Güneş yükleniyor yani zannettim ben bir ara.
Oh yeah adamım.
O bu
Her bir like bu geyik için bir Fatiha.
<laughs> Ha. Gece yaklaşıyor. Yaklaşsın. Ben mağaraya gidiyorum ya. Çadıra güvenmem.
Mağaraya gideceğiz zaten mecbur. Adam dedi ya mağaraya gidin diye. Mağara nerede?
Ara ormanda.
Tabela var orada.
Ormanda.
Güzel ışınlanmayı keşfetmişiz bile.
Aynen.
O ışınlar.
Ne yapıyorsun Kaan orada?
Ne? Bu gece mağarada kalmaya karar verdin. Bu gece bay bir fırtınalı bir gece.
Bu kaslı kollarımla
Ben bir kere çadırda kalmaya karar verdim.
ne bilemiyorsun ki. Kaslı kollarımla sizi burada kadar taşırım.
Lambayı çıkın çökertin, lambayı çökertin.
Ne yapacaksınız lan bu çocuk?
Elektrik burada ne geziyor çünkü.
Ne işinize yarayacak lan buraya çökertince?
Işıksız kalacağız sonra katil gelecek bizi doğrayacak. Parkur yapıyor. Parkur yapıyor bu.
Yok ki de yapsın Allah Allah.
Var bak göstereyim.
Aniden farkında olduğunu sepetini unuttuğunu fark ettim.
Neyimi unuttuğumu?
Aa.
Piknik sepetini.
Ama Türkçe.
Tüh, biz piknik.
Herkes piknik sepetini unutmuş.
Allah Allah, biz bir
Allah Allah ya. Herkes unutmuş piknik sepetini. Niye unutuyorsunuz? Ben de unutmuşum. Allah.
Abi Kakashi gidiyor. Go. Kakashi.
Kakaşi'ye gidiyor. Kakashi git.
Kakşı. Bir kere o kakşı.
Go Kakashi, hadi let's go, hadi lan yürü yürü yürü, hadi biraz hızlı.
Yazmıyor bir kere. Go away, hadi hadi ben gitmiyorum. Ben lambacıyım.
Ha gidiyor gidiyor tamam gidiyor.
Ben lambanın ciniyim.
Ay arkadaşlar şuna gidiyor.
Ölüyor.
<laughs> Ayı kapanları var orada.
Bir de asit yağmuru var.
Gidecekler.
Asit yağmuru ne alaka ya kampta?
Harbi asit yağmur ne alaka?
Aslında bu kaslı kollarla ben girebilirdim de neyse.
Hadi neyse.
Kollara bak Allah'ım ya. Küp küp küp. Demir gibi.
Hadi. Kaan bana bak. Kaan bana bak.
Hadi kop. Ben sizin yeni liderinizim. Hop in aşağıya.
Lider mi? Enes'in kaslı kolları seni indirir.
Aynen.
<laughs> Run.
Değil mi bak?
Run.
Hatta ben sizden daha havalıyım bakın.
Run.
Ben sizden daha havalıyım.
Bakın.
Çünkü nerede kaldı lan? Öldü galiba. Öldüler galiba. Nerede o?
Abi sonsuza kadar kalmayalım ben. Ben burada biraz durduruyorum. Adamlar gelirken devam ettireceğim.
Orada işi ben gidiyorum.
Bekle.
Enes gitmeye karar verdi.
Bay bay.
Enes güle güle.
Enes gidiyor. Enes'e kaslı kolları bu işi acaba halledebilecek mi?
Dırırır. Evet, Enes'in kaslı kolları acaba...
Çok merak ediyorum.
Şimdi bak Enes de ekran görüntüsü alsaydı var ya. <laughs> Of.
Enes'in kaslı kolları. Tek çaremiz.
<laughs>
Enes öldün mü?
Hayır vermedim. Hızlı koşuyorum.
Canın kaç?
Ama ayaklarımla değil. Kollarımla koşuyorum.
Lamba biraz sönük mü oluyor?
Aa, canavar var burada.
Ne var?
Canavar var. Kaçıyorum. Onun
Sen piknik
Ölme.
kolları daha kaslı.
sepetini al. Sen piknik sepeti.
Ay.
Oh!
Onun kolları daha kaslı.
Oh!
<laughs>
Oh!
Oo, kaslı kollarıma bakın.
Enes'in kaslı kolları.
Enes'in kaslı kolları bu işi çözdü.
Bu ne lan, bunda sadece 2 tane, 3 tane, birkaç, 5 tane var. Yemeyeceğim ben. Ben yemeyeceğim, bunlar bozuktur.
Bak bak abi şuna bak. İçinde salyangoz var bunun. Baksana.
Ne?
İçinde salyangoz var.
Oha gerçekten.
Enes sen yemeyisin. Senin canın çok az ama.
Olsun benim kaslı kollarım canımı doldurur.
Ya yiyor bak nasıl yiyor.
Çekiyor. Ben de mi yesem ya?
Salyangoz yiyorlar ya.
Ben de yiyeceğim.
Protein, protein yiyin.
Hadi ben de yiyorum. Hadi protein ya yiyin.
Can çok.
<laughs>
Vallahi. Ama canımız da olmadı.
Abi şimdi ben ölüyormuşum, video gidiyormuş.
Abi.
Aa bak ben biliyorum bak, bir yedirdiniz son saniyede bana.
Aa.
Ölen Berkay. Düt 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 düt.
Zaten Berkay Minions'u.
Hayır.
Sen
Hayır. Daha biz 5.
Merak etme ikisi kaslı kollarımla.
Herkes bir tane yemedi mi?
Hayır evet. Bir tane yedim.
Demek ki biz burada 5 tane vardı. Biz 4 kişilik. Demek ki burada görünmez biri var.
Ben? Bir dakika.
Burada 5 tane vardı.
Hayır bir dakika. Hayır hayır. Biz 4 kişi değiliz. 5 kişiyiz. Benim kaslı kollarım da bir kişi.
<laughs> Tamam geçme.
Ben 2 tane yedim o yüzden.
Berkay'ın ruhu size yardım etmeye geldi.
Berkay'ın ruhu. Lan ne oldu? Abi bu arada bende yön algısı bitti. Nerede?
Bir dakika bir dakika. Sağında Kaan. Berkay'ın ruhu yardım ediyor. Sağında sağında. Kapı sağındaydı bak.
Sağda bırak yani.
Bir dakika.
Artık yok. Yeni bir çıkış yolu.
Vardı ama artık yok.
Enes ben... Aa!
<laughs>
Kaslı kollarım!
Abi ben girmem. Arkadaş nerede? Arkadaş nerede?
Adam girdi ki sağdan.
Buradan gel, buradan gel, buradan gel. Sağdan benim olduğum yerden gel.
Ha iyi bu arada. Yanlış gidersek ölmeyelim de. Ha iki.
O kaslı kollarım sizi kurtardı.
Aa bak orada diken var bak.
Çabuk gel, çabuk gel.
Geliyorum. Supra.
Ben sizi koruyamam. Kaslı kollarım sayesinde kurtardım sizi.
Aç Enes hadi aç burayı.
Evet hadi aç. Kaslı kolların.
Dur bir dakika.
<laughs>
Ne?
Flood Escape'e döndü bu.
Aha asit. Ben ölürüm ki burada şimdi ya.
Flood Escape'e döndü ya.
Kaslı kollarım çok güçlü. Benim kollar hızlı.
Senin kaslı kolların güçlü de. Aa!
Kaan ölüyor.
Öleceğim ya. Hayır. Hayır ölüyorum.
Kan çok buraya gel. Koş. Yapabilirsin. Atla.
Hadi.
Hadi.
Let's go.
Çık orada, çık orada, koş.
Işığa doğru gidin.
Koş.
Gitti.
Lambaymış bu.
Lan.
La
Lamba bu, lamba.
Bir dakika, su geliyor, su geliyor, su geliyor. Ha, durdu, durdu.
Ne oldu su?
Ödüm koptu.
Artistleniyordun.
Lambaymış o, lamba lamba.
Abi lamba mı bu?
Kollarımı görünce korktu.
Floresan lamba hem de.
Aslı kollarımı görünce korktu su. Ben söyleyeyim.
<laughs>
Güneş yükseliyor.
Yükseliyor tamam.
Yükselsin artık bir zahmet.
Burada lamba var aslında, biz nereden çıkacağız?
Söylesene amba.
Florasan.
Aa, lambanın değil pili bitti, hadi haydi.
Ben çıkarken gördüm ben. Tamam.
Şimdi. Hadi bakayım. Ya var ya çok bekletiyor. Ben bir daha durduruyorum bunu. Devam et diyor. Hadi bakayım. Gene gece oldu.
Neredeyiz ya?
Evet gene gece oldu. Artık
Enes kaslı kolları sizi korur.
Ay, Enes'in kaslı kolları bizi korur.
Kaslı kollarım söndü. Çok karanlık. Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor?
Kurtlar, Kurtlar Vadisi.
Kardeşim.
Kaslı kollarım bağırıyor.
<laughs> Bu çantada bir silah vardır.
İnşallah. Kimin çantası lan bu, iki yarım saattir açamıyoruz.
Bilmiyorum.
Kanka biri jumpscare atmaz değil mi?
İnşallah.
Niye atmasın?
Aa, daha kararıyor. Kararıyor.
Ateş söndü, haydi, haydi bismillah.
Hayır.
Lan ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor?
<laughs>
Dostum kaslı kollarımı kıskandı. Ağaca bağlayayım, ağaca bağlayayım, bir ağaca bağlayayım.
Ağaca mı bağlısın? Dur geliyorum. Hayırdır lan?
Çabuk.
Seni kurtaracağım. <laughs>
Mezarın olduğu ağaç olmasın.
Aa mezar. Aa dur. Arıyorum şu an.
Değilim, mezar orada değilim, mezar orada değilim. Ama tam köşedeyim, haritanın köşesindeyim.
Geliyorum. Bir haritanın köşesine geliyorum.
Çok koş kan. Aa şeydeyim. Bir şey var, duvardaki, duvar değil, ağaçtaki yazı var.
Ha ağaçtaki yazı, dur oraya geliyorum.
Ağaçtaki yazı var. Yok, şey var, tabela var burada.
Tabela var.
Tam köşe demedin mi sen?
Tam Evet, tabela tam köşede. Tabelanın biraz uzağım ama görebiliyorum.
Mesafe uzak ya. Köşeden köşeye mesafe uzak.
Çok çarpan.
Geliyorum ben.
Ölüyorum.
Ölüyor mu? Ölüyor musun?
Aa sesim. Aa ayak sesi duydum.
Aa gördüm.
Aha.
Neredesin?
Gördüm. Ya!
Lan elveda.
Mağara nerede mağara?
Mağara kapandı ya.
Öldüm.
Çadıra gidin, çadıra, çadıra gidin.
Çadıra! Koş! Adam bak, adamı kurtaracağız diye öleceğiz ya. Ay geldik. Hayır. Lütfen. Adam kapatırsan var ya. Enes öldün mü sen?
Maalesef kaslı kurularım beni burada kurtaramadı.
Adam seni kurtaracağım diye ölüyordum bak, şu an bir kalbim var.
He.
Ne? Hadi dostum gidebiliriz. Enes'in şapkasını almış. Adam bak, adam mavi, elleri sarı.
Ölünce yerden almış.
Ha nasıl oluyor ya?
Yapabilir. Arkadaş bana istek yollamış.
Çünkü o bir uzaylı.
Evet. <laughs>
Köşelere git de bu arada şey çadırsız kaçırmasın.
Ne diyor? Aslında tuhaf bir karanlık ormanı dolduruyor. Daha yükseğe çık. Niye? La bu ne?
Lan. Tekrar falan kampa gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bunun part 2'sinde tekrardan kampa gideceğiz. Anlamını veremediğimiz bir şekilde öldüğümüz için tabii ki de. Bir sonraki videoya kadar.
Evet.